Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün farklı bir tarifle geldim. E, çok pratik ve çok lezzetli bir kurabiye tarifi e, vereceğim sizlere. Hindistan cevizli kurabiye yapacağız. Gereken malzemelerimiz üç adet yumurtanın beyazı, bir su bardağından iki parmak eksik pudra şekeri, e, yarım su bardağı sıvı yağ ve vanilya bir tatlı kaşığı kullanacağız. iki su bardağı Hindistan cevizi. Geçelim hemen yapılışına. İlk önce yağımızı bir tavaya alıp ocağın üstünde ısıtacağız. Daha sonra yumurtanın beyazını bir kaba alıyoruz. Ardından Hindistan cevizi, pudra şekeri, ve bir tatlı kaşığı kadar da vanilya. Güzelce karıştıralım. Hafif kaşıkla karıştırdıktan sonra elimizle yoğuralım arkadaşlar. Yoğurduktan sonra kıvamı bu şekilde olacaktır. Daha sonra kızgın yağımızı kurabiyelerimize ilave edeceğiz. İlave ettikten sonra karıştıralım. Kızgın yağ ilave ettikten sonra kıvamı bu şekilde olacak arkadaşlar. Şimdi hemen şekil verip fırın tepsisine dizeceğim. Bu şekilde arkadaşlar ceviz büyüklüğünde alıyoruz. Elimizde bu şekilde yuvarlayıp fırın tepsisine yerleştiriyoruz. Şimdi kurabiyelerimizi önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında üstü hafif kızarana kadar pişireceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kurabiyeleri fırından çıkarttım. Şimdi hemen benmari usulü eritilmiş çikolatayla süsleyeceğim. Kurabiyelerimiz hazır arkadaşlar. Bu şekilde gördüğünüz gibi ben eritilmiş çikolatayla süsledim. Sizler de istediğiniz her şeyle süsleyebilirsiniz. Şimdi hemen sizlere bir tane göstereyim.
Yumuşacık, çok lezzetli. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun.